Anneciğim ben zıplamayacağım. Sen zıpla. Neden? Neden?
Zıplayalım.
İşte yapabiliyorsun. Yap bakalım. Huhu, aferin sana.
Ne kadar sevdi?
Oğlum niye sen tek başına zıplasana?
Evet tek başına.
Tamam geldim geldim gel.
Hadi. Gel oğlum sen.
Evet.
Gel oğlum.
Oğlum korkma. Korkma tamam alıyorum ben seni. Yaklaş. Tamam. Tamam benim aşkım benim korkma sen. Korkma bir tane. Ah.
Ya lütfen beni yapma ya.
Rüzgar sen ne yapıyorsun anneciğim? Ağacı mı sökeceksin?
Rüzgar ağacı kağıtlardan kurtarmaya çalışıyor.
Hadi.
Hadi bakalım.
Olmadı mı? Ben yardım edeyim anneciğim sana. Hadi. Bir, iki, üç. Ay gelmiyor.
Ay.
Ay düşecektik az daha.
Anne dondurma istiyor.
Dondurma mı istiyorsun? Buz parmak var. Burada klasik var ve Twister var. Hangisini istiyorsun Rüzgar?
Ben bu parmak.
Buz parmak mı istiyorsun? Tamam, senin olsun o zaman buz parmak.
Hayır, onu ben istiyorum.
Hello Neighbor mı? Nereden çıktı bu anneciğim?
Ben yiyeceğim.
Hayır, ben istiyorum o dondurmayı.
Hayır bu benim.
Ben alacağım o dondurmayı sadece.
Ne yapacağız şimdi? Hayır Hello Neighbor, onu Rüzgar istedi. Onun olacak o.
Hayır. Verin dondurmamı çabuk. Çabuk ver dondurmamı.
Rüzgar ne yapacağız şimdi?
Çabuk.
O Rüzgar Asaf'ın. Bırakır mısın? Sakın alma.
Bu benim olmalı.
Hayır benim.
Benim olacak dedim.
Al.
Neighbor, o Rüzgar Asaf'ın. Alamazsın. Bırak dedi. Hello Neighbor. Oğlum. Verir misin oğlumun dondurmasını? Oğlumun dondurmasını ver hemen. Hello Neighbor dedim. Al anneciğim. O zaman kavga etmeyin. Ben şöyle bir şey düşündüm. Gel buraya Hello Neighbor. Hello Neighbor'la birlikte sizi bu dondurmayı tabağın içine saklayacağım. Hanginiz bulursanız onun olacak, tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık mı Rüzgar? Hadi bakalım. Evet. Boş olanı. Hangisinde Rüzgar Asaf? Hello Neighbor size soruyorum. Hangisinde? Rüzgar hangisinde? Onda dedi. Hello Neighbor?
Bence bunda.
Onda mı? Ee, bakalım. Hello Neighbor'ınkini açıyorum. There. Rüzgar'ınkini açıyorum. Ve buz parmağı kazanan Rüzgar Asaf oldu.
Kazandın Rüzgar Asaf. Afiyet olsun sana.
Aa, parmağı kırılmış. Parmak dondurmanın parmağı nerede Rüzgar?
Burada.
Hani? Bakayım. Aa, parmak kırılmış. Afiyet olsun Rüzgar. Parmak da senin olsun Hello Neighbor.
Yere düştü.
Oğlum ne oldu?
Dondurma düştü yere.
Ama buralar hep dondurma olmuş. Ne yaptın böyle? Mustafa dondurma yaptım. Karpuzlu, kolalı ve limonlu ve bir küçücük şaka hazırladım. Acılı ketçaplı dondurma vereceğim. Bakalım ne yapacak? Rüzgar Asaf.
Anneciğim, sana dondurma yaptım. Çok güzel oldular. Şimdi bakalım, hop, karpuzlu. Al bakalım, tadına bak, beğenecek misin?
Hmm, çok güzel.
Ye bakalım.
Çok güzel.
Hop, hop, limonlu. Limonlu bardak dondurmamız. Bak bakalım nasıl?
Hmm, güzel.
Ekşi mi yoksa?
Çok ekşi değil.
Yala bakalım.
Hmm, çok güzel hem.
Hadi ya. Şimdi sırada sürpriz bir dondurma var. Küçük mü küçük, tatlış bir dondurma. Ver bana limon dondurmayı. Koy buraya. Al sen de bunu. Bakalım Rüzgar Asaf bunun tadını beğenecek mi?
Beğenmedim bunu.
Neden? Ne oldu anneciğim? Al bunu ye. Ne oldu?
Ben sadece hep bunu yemek istiyorum.
Onu yemek istiyorsun. Limonlu çok ekşi değil mi?
Yiyin.
Aa, her yere aktı. Dondurmamız pek olmamış galiba. Arkadaşlar baksanıza. Kolalı dondurma geldi.